Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, çok uzun bir aradan. Hadi başlayalım.
Sonra başlayalım. Maça girerken yapalım dedik. Böyle bir havalı giriş olsun dedik. Değil mi?
Evet.
Üf. Hemen yükleri al. Uy. Çok güzel. Of, çok güzel.
Mükemmel.
Oha, tek attı.
Ne ki o?
Bir. Çok fena hasar vurdu.
Allah, bunlar neon çıktı ya. Ben bunu öldürmüştüm. Gel lan. Lan nereye gitti? Kesin görünmez oldu.
Kim?
Leon buradaydı daha demin. Burada bir var değil mi? Evet.
Bir doğdu şimdi.
Lan. Hayır, öleceğim, öleceğim. Hayır, burada da boğ varmış.
Hayır. Abi. Sen nasıl öldün?
Beni Emzi öldürdü.
Hemen tekrar tekrar tekrar. Kontra kontra kontra. <laughs>
Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Annem, annem, annem.
Pem pem. Çido pem. <laughs> Al şunu.
Ben çok yavaşım ama.
Uy. Of. Uy.
Geliyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ne oluyor lan burada?
Of be. Oğlum ne öldürdüm be, değil mi?
Evet.
<laughs> Ya ne yapıyorum? Nerede bu adam? Ses geldi.
Yerden wow diye bir ses geliyor. Aa, burada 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 gördüm ben.
Orada mı? Geliyorum. Beni bekle.
Di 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 yapıyor.
Uf, tek attım be. Nasıl maçtı değil mi?
Evet. Allah, tekrar vermeyi unuttum. Bu ne lan?
Ne oldu?
Sana sadece şey mi var? Lan bu ne? Abi şeyler geliyor.
Uuu, hiper şarj geldi. Başka? Başka bir şey var mı?
Hadi gel. Çok güzel başladık.
Lan iki kişi geldi. Bu da biziz zaten. Çıksak mı? Veda mı etsek?
Gene aynısı olacak. Şimdi bir anda ona çıkar eminim. Lan.
Bence çıkıp girmeliyiz. Bak biri çık.
Yok çıkma. Çağ on oldu tam. Bak dedim sana bir anda on olacak diye.
Bir oluyor, iki oluyor. İki, bir olmuyor.
Al onu sen, tamam mı? Sağdakini al. Oo, gel lan buraya.
Mami. Mami. Kanki, kanki.
Ben yanlışlıkla ulti attım.
Pem gelmiş eve. Bu eve.
Eve Pem gelmiş.
Benim Pem'im ama.
Senin Pem'in.
Oo, ölüyordum aslında. Fantastiko yapacak şimdi bize. Fantastiko bak. Geliyor. Fantastiko yaptı ya. Öleceğiz biz. Öleceğiz biz. Öleceğiz biz.
Oha! Çok iyi. Bayağı uzaktaydım ama ona rağmen bin sekiz yüz vurdu.
Şöyle bir şey yapacağım.
Aksesuarsız hali bir de.
Şöyle bir şey yapacağım. Başka bir karakter.
Ne yapacaksın? Bana ödül açalım mı? Bu ne? Miye ne? yirmi savaş karan. Hadi. Klas mı alacaksın? Emin misin? Emin misin?
Eminim, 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 eminim. Eminim ben. Emin.
Eminsin.
Lan sadece ikimiz varız.
Lan.
Bak iyi. Bence çıkıp girmeliyiz. Hayır.
<laughs>
Ya bir kişi nasıl olabilir?
Hadi ya, amma yavaş.
Bence bu Brawl Stars çok kişi oynamıyor.
Neden acaba?
Lan dört, beş, altı, yedi. Bak bir anda ona yükselecek şimdi. on.
<laughs> Dörtten sonra direkt ona yükseliyor.
Gıcık yapıyor bizi. Bizi delilendiriyor. Oha, bu bozun kostümüne bak. O siz ne lan? Bitmiyor. Öyle bir diye bir şey.
Al onu. <laughs> O ne ya, Surge'ün sesi çıkıyor.
Evet.
Esneme sesin geliyor ta buraya kadar.
Hmm.
Adamlar nerede lan? Korkuyorsunuz mu?
Gel lan buraya. Ölecek o, ölecek o, ölmeyecek ya da. Ay. Oh, oh, oh. Lan. Arasını aldı lan. Aha bir. <laughs> Dur beni bekle.
Boş ver.
Lan.
Nasıl? Abi bir Edgar nasıl bu kadar vurabilir?
İyiliyor galiba.
Ya abi tekrar oynaya bas, beni asabımı bozma.
Asbanı basmayacağım. Asbana basmayacağım.
Allah Allah. Lan oğlum başlatma şeyini.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Hayır, hayır, hayır bir şey.
Başlatma ya.
Bak yine bir.
Bak seni, biz bir kişiyiz.
Ya bir kişi mi?
Biz bir kişiyiz herhalde.
Bak üç, dört. Bize sayı saymayı öğretiyor herhalde.
Üç.
Dört, on.
On. On.
On.
<laughs>
Beş olmuyor hiç. On.
Beş olmuyor. Direkt on oluyor. Bir, iki, üç, dört, on.
Bir, on.
Sayı saymak böyleymiş. Hmm, çerez bunlar. Bot attı.
Sen şunu alsan olur mu?
<laughs>
Benim mermim dolmuyor ki.
Ne yapabilirim kardeş? Oo, Piper versus. Colt. Piper versus. Colt.
Piper alır belki.
Edgar geliyor üzerime.
Lan.
Abi üzerime niye Edgar geliyor? Kırdım mı duvarları?
Geleyim mi? Lan bana beni şu an çok sıkıştırıyorlar. Gel lan buraya. Sıkıştım ben. Sıkıştım, çok kötü sıkışıyoruz şu an.
Of.
Ortada sıkıştım. Lan sıkışıyoruz.
Canım.
Lan. O sıkışmayı bırakmalıyız. Lan lan.
Of.
Aha. Biz alacağız lan onu. on üç yük aldık. Canımızı doldurmamız lazım. Hayır. Yavaşladım. Yavaşladım.
Uy. Efsane maçtı. Güncelleme geldi herhalde. Garip bir şey oldu.
Hadi başla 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 başla. Başla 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 başla. Bak o yükü sen alacaksın. Ben alamıyorum. Benim mermim iki saat mermi dolduruyorum.
Benim ortaya gitmem lazım. Ya boş ver, yük yok zaten.
Benim o yük vardı da. Boş ver, çok yavaş.
Ya boş ver ya. Uğraşma. Adamlara vuracak ya mermin hızlanıyor değil mi?
Baksana iki saatte olmuyor bende. Bir de bir tane atıyor böyle. Aa, burada bir mina varmış. Hala var. Bak orada bir adam var. Onu sıkıştıralım. Sıkıştırdık. Onlar adamlar bizi sıkıştırdı. Gel lan buraya.
Öldür onu.
Lan bu şeyin olmuyor.
Hadi.
Vurulur. Hayır.
Allah. Mina. Of. Of. Sert tersten saldırdım. Of, saldır saldır saldır. Vallahi öldüm ben. Dur bekle beni bekle beni bekle. beş saniye var. Hız yerine geç, hız yerine. Hız yerine geç. Hız yerine geç. Aa, kazıya kovala, kazıya kovala. O kordeli çıktı lan. Helal helal helal. Helal. Oo, obo.
Ölüm.
Mahvetti bizi var ya. Mahvolduk.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.